Bahar boldu, vügül meyli kılmadı könlüm, açıldı gonca ve likin açılmadı könlüm. Yüzün hayali bile valih erdi andak kim, bahar kelgen u kitkenni bilmedi könlüm. Yüzün nezaresi de mestü mahv idi yani, ki gül çağı da zamani ayılmadı könlüm. Zamane gül bunide gonca dektür il könlü, olarga şükür ki bari katılmadı könlüm. Nevayı gonca tilep könlüm ağzın etti heves, eğerçi tapmadı likin yanılmadı könlüm, diyor Ali Şir Nevai o ilginç şiirlerinden birinde. Ey Nevai, gönlüm gonca diledi, sevgilinin dudağını istedi, gerçi elde edemedi ama sevmekten de vazgeçmedi diyor. 15. yüzyılda hamse sahibi ilk Türk şair olan o Muhakemetül Lugateyn adlı o iki dilin karşılaştırılması niteliğindeki o dehşet eseri yazan büyük şair. Evet, Özbekistan'dayız arkadaşlar. Navoiy vilayetinde gezimize başladık. Bir Navoiy'da çok gezecek bir yer olmadığı için rotamızı Buhara'ya çevirdik. Buhara'da enteresan noktalardan biri olan Bahaeddin Nakşibend kompleksi dediğimiz o mekana vardık. Tabii bildiğiniz gibi Türkiye'de hani Nakşibendiye dediğimizde çok enteresan böyle tarikatlar, cemaatler, gruplaşmalar ile karşı karşıyayız hala. İşte Menzil Dergahı, Menzil Tarikatı bunlardan biri. İşte İsmailağa biliyorsunuz Cübbeli Ahmet içinde. İşte Mahmut Efendi deniyor, Mahmut Usta Osmanoğlu. İşte Erenköy Tekkesi var, İskender Paşa cemaati var, Süleymancılar var. Bunların hepsi aslında kendisini Nakşibendiye ekolüne eklemleyen tarikatlar, cemaatler, değil mi? İşte Bahaeddin Nakşibend 14. yüzyılda böyle bir enteresan bir kurumsallaşma, bir İslam peygamberinin getirdiği dinden bir sapma, bir kurumsallaşma, bir çatırdama, yapraklanma, dallana budaklanma oluşturuyor. Daha sonra işte Nakşibendi tarikatı bir dönüşüm yaşıyor 300-400 sene. Halid el-Bağdadi'ye kadar, yani Halidiyye koluna kadar değişik bir yani serencam oluşturuyor. Hatta Cübbeli Ahmet'e göre görebiliyorsunuz. Nakşibendi'nin Halidi kulundanım dediğinizde yarın kabirden çıktığımızda hani azap görmüyoruz yani, değil mi? <laughs> Azap melekleri o adamı bırakıyor diyor Cübbeli Ahmet. Cübbeli Ahmet'in itikadi, teolojik, ahlaki ve eskatolojik fikirlerine eğer inanıyorsanız bu Halidiyye tarikatı oldukça önemli, ilginç bir tarikat. İşte tam onun doğduğu <laughs> Bahaeddin Nakşibendi'nin türbesini de içeren, biliyorsunuz türbelerin de Sünni İslam geleneğinde ehli hadis ve diğer hak mezheplerden olan işte Hanbeliliktir vesaire gibi mezheplerde olumsuzlanması gündeme gelir. İşte öyle bir yerde şu anda Bahaeddin Nakşibendi Türbesi'ni ziyaret ettik biz de. Dedik ki Orta Asya'dan Anadolu'ya, değil mi? Neler var, ne insanlar var, nasıl tarikatlar, nasıl kurumsallaşmalar var. Bunları bir görelim, anlayalım, bir böyle gezelim. Peripatatikos, bir meşşai olarak raks edelim dedik. Ve ta buralara kadar geldik arkadaşlar. Bu Bahaeddin Nakşibendi kompleksinin oradayız. Tabi Bahaeddin Nakşibendi deyince aklımıza İmam Buhari geliyor. Sahih Buhari'nin yazarı. Ve yine cürm anning ışkından özge yok ki her dem kizdirur. Işk mülki tört bazarıda boynum bağlatıp diyen Ali Şir Nevai geliyor. Bu ikisi ve üçü arasındaki bağlantıyı kurabiliyorsanız zaten hayatı yakalamışsınız demektir. Özhan amca da arkada. Ona göre zaten İslam 3 temel üzerine kurulu. Birincisi dürüst olmak, Tanrı'ya karşı, insanın kendisine karşı ve topluma karşı dürüstlüğü ve çalışkan olmak, yani çalışmak, tembel olmamak, uyuşuk olmamak, hareket etmek, ibadet etmek ve üçüncüsü ahlaklı olmak, yani olması gereken iyi ve kötü arasında dengeyi kurabilmek. Bu üçü yoksa diyor İslam olamaz, ahlak olamaz, insanlık olamaz diyor ve bence haklı. Özhan amca ile beraber Özbekistan'a geldik. Bizim yıllardır özlemini çektiğimiz bir bilgelik içerisinde kendisi, 89-90 yaşında. Uçağa binebiliyor, yürüyebiliyor maşallah. Hepinizi Özbekistan Buhara'dan bu Türk dünyasına ve İslam dünyasına muazzam etkiler yapan o ilginç insanların yurdundan selamlıyorum.
Gerçekten muazzam bir hayat yani. Hayat bizatihi bir mucize. Hepiniz ahlak, aşk ve hukukla kalın diyorum. Amir İmam dahmaları, bunu çok anlayamadık ama şöyle bir geçelim.
18. asır.
Amir İmam.
Buhara'da ilginç noktalardan bir yerdeyiz. Dahmaları hala çözemedik. Çok ilginç. Bu dahmalar ne demek abi? Dahmalar. Dakhma. Yani mana nedir? Gezerken pek mitolojik, yapısal ya da teolojik anlamını anlayamadığımız bu dahmalar çok enteresan bir şekilde Zerdüştler tarafından inşa edilen sessizlik kulesi anlamına gelen dairesel ve yükseltilmiş yapılar anlamına geliyormuş. Leş kuşları genellikle akbabalar ve diğer yiyiciler oradaki cesedin işte etini vesaire yiyorlarmış. Çok enteresan. Bunun Buhara Hanlığı ve Timur döneminde yani açığa çıkması bir bakıma aslında Türk mitolojisindeki Türk dini düşünüşündeki hala türbeler olsun, işte İsmail Samani Türbesi'nde bu görülüyor. Zerdüşt etkisini de göstermesi açısından enteresan değil mi? Yani ölü teşhir etme ritüelinden tutun, mezar sembolizmine kadar, türbe inşasına kadar, mezar mimarisine kadar aslında Türkler Zerdüştlük açısından enteresan bir etkiye maruz kalmışlar. Yani Zerdüşt teolojisi, Zerdüşt mimarisi bir bakıma Sünni ve Şii İslam anlayışını etkilemiş. Çok tuhaf, enteresan bir durum ama ne yazık ki gerçek bu gibi gözüküyor.
Çok mimari çok güzel bir yer değil mi?
Evet.
Değil mi?
Mimari dehşet İsmail Samani Türbesi.
Evet. Adam Müslüman değil mi de?
Yani tabi Buhara, Semerkant hep böyle İslami şeylerin olduğu yerler.
Evet.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Buhara'da İsmail Samani Türbesi'ndeyiz. Özhan amcamla geziyoruz. Tabii Özhan amca 80-90 yaşlarında 18 yaşında bir delikanlı gibi o ruhla Bize tecrübelerini aktarmaya ve hayattaki ilkeleri, dürüst insan olmayı, güzel yaşamayı da bir bakıma öğretiyor. Tabii Özhan amcanın İslam öğretisine göre İslam 3 noktadan oluşuyor. Birincisi dürüstlük, ikincisi çalışkan olmak, üçüncüsü de ahlaklı olmak. Yani dürüst olurken Allah'a karşı ve insanlara karşı ve insanın kendine karşı olan dürüstlüğü. Yine çalışırken de tembel olmayan, üreten, sürekli kendini güncelleyen bir insan şahsiyeti ve aynı zamanda toplumla ve kendisiyle, ailevi olsun, devlet bulan ilişkileri olsun, ahlak üzerine iyi ve kötü dengesini kurarak yaşamak. Tabii Özhan amcanın bu İslam anlayışı bütün dinlerde de ortak bir paydayı ifade ediyor. Dürüst olmak, ahlaklı olmak, çalışkan olmak.
Evvela dürüst olmak, çalışkan olmak ve ahlaklı olmak. Bundan sonrası hava gazı. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim Özhan amca. Özhan amcayla İsmail Samani Türbesi'nden bütün Orta Doğu'ya aşk ile, ahlak ile, hukuk ile kalın diyerek veda ediyoruz. Selamünaleyküm. Tabii Buhara'daki bu türbenin Samanilerin daha sonraki dönemine ait olduğu da söylenmektedir. Tabii bu konudaki hakikati tam bilmiyoruz. Ama şu bir gerçek, Samaniler Abbasilere bağlı enteresan bir kurumsallaşma olarak Buhara'da dehşet bir kültürel merkez oluşturuyorlar. Saray inşa ediyorlar ve Samaniler döneminde bildiğiniz gibi işte İbni Hibban olsun, Hakim el-Kebir olsun, Hakim el-Nisabiri olsun, Fıkıhta Mervezi, Hakim eş-Şehid, Ebu Leys el-Semerkandi, işte Kelam'da İbni Huzeyme, İmam Maturidi biliyorsunuz, İbni Furek gibi çok dehşet alimler ortaya çıkıyor. Samaniler dönemi de tabii kendi başına ele alınmayı hak eden bir dönem. İşte Türk, Fars kökenleri, Orta Asya'daki enteresan kurumsallaşmaları, mimaride, kültürde katkıları. Böyle bir vasattan Özhan amcayla hayata ve gidilen yola yeniden ve yeniden farklı manalar yükleyerek devam ettik. Of. Evet. Sistematik kelam, felsefe, hadis, fıkıh, Bunların hepsi Özhan amcanın atıf yaptığı dürüstlük, çalışkan olmak ve ahlaklı olmak gibi yani ana başlıkların aslında daha teknik olarak, daha derinlikli olarak analizini yapan, kurumsallaştıran alanları. Örneğin kelam, İslam kanunu üzerine varlığın, mevcudatın ve direkt teolojinin yani Allah bilimin bir bakıma dibine dalan, dibe doğru giren alanı değil mi? Akaid, daha üzerine akaidin daha farklı dehşet düşünceler atarak döndürülmüş ve geliştirilmiş hali. Fıkıh dediğimiz aslında ahlakın hem Allah Allah hem insan insan hem insan toplum bağlamında araya devlet de giriyor, sultan da giriyor. Dizaynı, yeniden dizaynı. Yani marifetün nefs maleha ve maleyha. Yani kişinin lehine ve aleyhine olanları bilmesi. Değil mi? Ebu Hanife'nin tanımıyla. Veyahut da ibadat, muamelat ve tüm yapıp etmeleri nasıl olacağına dair Allah'ın muradını anlama çabası olarak ilmi fıkıh. Değil mi? Bunların hepsi olabilir. Lakin özünün kaçırılmaması gereken nokta şu. Bu sistematik kelam, felsefe, fıkıh, hadis, tefsir. Tüm İslam bilimleri aslında esasında Allah'ın ne dediğini ve ne istediğini anlamanın çabası. Anlama çabası. Değil mi? Hani ilim dediğimiz nedir aslında? İlim, idraku şey bil hakikatihi. Yani bir şeyi, bir nesneyi, mevcudu veya madumu hakikatiyle, gerçekliğiyle idrak etme, ona ulaşma çabası. El ilmu idrakul şey bil hakikatihi. Değil mi? Böyle bir klasik bir tanımı da var. Evet, şu anda da Buhara'daki İmam Buhari Müzesi'ndeyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz İmam Buhari Sahih-i Buhari'yi yazarak, Kitab-ı Sahih'i yazarak dehşet bir katkı sundu ilim hayatına, ilim dünyasına. Dehşet bir alim, kat alim yani. Çeşme Eyüp'ün tam karşısında müze, bu İmam Buhari Müzesi var. Kabri Semerkant'ta. Tabi İmam Buhari denince akla İslam dünyasının her bir köşesini gezip Sahih-i Buhari gibi ve nice eseri yazan o büyük alim akla geliyor. Ve Kur'an'dan sonraki en muteber yani isnadet ve rivayet tekniği açısından kitabı yazan da şahıs oluyor kendisi. Büyük bir alim oluyor. Tabi arkadaşlar Kitab-ı Sahih'e baktığımızda rivayet sistematiği, bab başlıkları yani teracim denen ve diğer bütün tasnif özelliklerine baktığımızda çok enteresan bir işçilik de görülüyor. Hadis kitabı olarak, fıkıh kitabı olarak ve tarihsel bir İslam arkeolojisi kitabı olarak çok oldukça muazzam bir eser. Yani tabii Türkiye'de hadis okumak, Kur'an okumak dahi bazen tuhaf <laughs> böyle çabalara, ilginç araştırmalara konu olduğu için kıymeti ne yazık ki Kütüb-i Sitte'nin ve Sahih Buhari'nin de bilinmiş değil. Tam anlamıyla üzerine ciddi bir arkeolojik, teolojik ve ahlaki, etik çalışma yapılabilmiş değil. Çünkü mesela Kitab-ı Bedül Vahiy'den başlar, vahyin başlangıcı imanla devam eder. Yani vahiy, iman ve ilim. Kitab-ül İlim, Kitab-ül İman, Kitab-ül Bedül Vahiy. Yani üçleme çok enteresandır. Yani vahiy ile başlayıp imanla devam eden ve ilimle sıçrama noktası oluşturan bir girizgahtır bu. Önce ilim değil, yani önce iman gerekmektedir. Ve daha bir sürü itikadi, teolojik enteresanlıklar yani. O yüzden hepinizi Buhara'dan, İmam Buhari Müzesi'nin bahçesinden coşkuyla, böyle kafamızda Özbek şapkalarıyla ve aşk, ahlak ve hukuk ve imanla selamlıyorum. Hakikaten dünyada Allah'ın ne kulları var. Yani insan şaşırıyor. 80-90 yaşında, 18 yaşında, 50 yaşında müellif, ressam, işte affedersiniz fahişe, sanatkar, bilmem ne, neler neler var yani. O yüzden bu renkli, bu çok kültürlü, bu tuhaf yeryüzüyle <laughs> raksımda devam ederek hepinizi uğurluyorum. Ot güçtü ve
Kazı.
kazı.
At kazısı.
At kazısı. Her ne kadar İmam Ebu Hanife'den rivayet edilen ve Malikilerden de gelen bir görüşe göre at eti yemek tenzihen, yani helale yakın bir şekilde mekruh ise de Özbekistan ziyaretimizde at eti yedik, ot güçtü, kazı. Tabi enteresandır. Bu tenzihen mekruh, işte mekruh, tahrimen mekruh, harama yakın, helale yakın mekruh kategorisi de fıkıh bilimi açısından, ilmi açısından tuhaf bir anlama biçimi oluşturmaktadır. Yani Kur'an ve sünnette at eti yemenin hükmüyle alakalı açık bir delil yok. Hukuki argümantasyon gereği, fıkhi argümantasyon gereği Yemek lazım yani. Haram saymamak lazım. Mekruh da ara gibi kategori olarak hani harama işaret eden, uzaklaştıran, Müslümanları bir gıdanın tadından mahrum eden bir kategori oluşu için bu fikre de katılmak pek mümkün değil. Tabi İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed de Hanefi, Şafiler ve Hanbeliler de biliyorsunuz hak mezhep. Onlara göre at etinin yenilmesi mübah. İşte Serahsi'nin El Mebsut'una bakabilirsiniz. İbn Rüşd'ün Bidayetül Müçtehidine bakabilirsiniz vesaire. Böylelikle deveye, ata önem vererek arkadaşlar Özbekistan ziyaretimizi Buhara kısmıyla tamamlamış olduk. Tuhaf Ark Kalesi'ne uğradık. Buhara'nın ilginç sokaklarında yürüdük. Aşkla, ahlakla, tarihle devam ettik yolumuza. Hepiniz bu güzel anılarımıza şahit olarak huzurla ve mutlulukla kalın.